i hey. Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Şükrü Öz Yıldız'ın yeni görüntülerini size için videomda düzenledim. Umarım tatilden olan bu yeni görüntülerini hayranları beğenir. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri kocaman öpüyorum. Hãy subscribe cho kênh La La School Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn